Selamun Aleyküm Rahmetullahi ve Berekatuhu. Şifa Hastanesi Anne ve Bebek Bakım Merkezimize geldik. Şu an saat üç e, ikindi vaktine yakın. Şu an doktorumuz Enver Bey ile buranın çalışma sistemi hakkında kısa bir konuşma yapacağız. لكم الأطفال يأتي اليوم تسلم الكيس الغذاء؟
تقريبا عندنا يوميا ما يقارب العشرين إلى ثلاثين طفل.
Yani yaklaşık olarak günlük yirmi ile otuz arasında e, çocuğun annesi veya babası gelip buradan e, aylık paketlerini alıyorlar. Ve şu an buraya bugün saat üç itibariyle yaklaşık olarak e, yirmi tane burada, on üç kişi de burada, otuz üç e, tane çocuğumuz buradan bugünlük faydalanmış.
otuz iki kişi.
Tfadıl Üstad.
طبعا يأتي ال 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 ثلاثين أو ال أربعين طفل يوميا معظمهم ولادات جديدة.
Ne? Yani günlük olarak buraya otuz tane çocuğumuzun geldiğini söyledik ve bunların çoğu yeni doğan yeni doğan bebekler. Günlük olarak Afrin Şifa Hastanesi'nde yirmi, yirmiye yakın kadın doğumunu gerçekleştiriyor ve bu doğumu gerçekleştiren çocukların elbiseleri yok. Biz e, önceden bir kampanyamızı başlatmıştık çocuklara zıbınlık diye, kırklık elbise olarak. Şu an elhamdülillah biraz elimizde var ama şu an yeni doğan çocuklarımız için yine kırklık elbiseler e, gerekmektedir. Bu bilgisayarımızda da gelen insanların işte bilgileri yazılıyor. Anne adı, baba adı, çocuğun ismi, teslim aldığı tarih, nerede oturduğu, hangi gıdaların verildiği burada detaylı olarak yazılıyor. Şu ana kadar ilk açıldığımızdan şu ana kadar on üç bin dört yüz on sekiz tane çocuk bu merkezimizden faydalandı. Firas isimli çocuğumuz,
عمره أربع سنوات ونصف.
dört buçuk yaşında çocuğumuz.
كما تلاحظون الحجم واضح جدا يعني للعيان.
Yani çocuğun bedenine baktığımızda doktorun yani gözle veril, görülür şiddetli yetersiz beslenme olduğu ortaya çıkıyor. Ve şu an doktorumuz e, pazunun e, kalınlığını ölçerekten hangi seviyede olduğunu tespit ediyor.
سوف نقوم الآن بقياس المواك، وهو يعطي مؤشر عن صحة الطفل.
Ne?
طبعا المواك يشير هون إلى عشرة سنتيمتر، محيط العضد عشرة سنتي.
Yani yani şu an e, pazu kalınlığı on santim kalınlığında. Bu da aşırı derecede şiddetli yetersiz beslenme olduğunu ortaya çıkartıyor.
هذا يشير إلى سوء تغذية حاد شديد عند الطفل.
Evet. Yani aşırı derecede yetersiz beslenme. Bir marad okra değerli Müslümanlar, bu bebeğimizin ismi Ali Kasım.
الطفل الطفل
Bu bebeğimiz geçen ayda e, buradaki merkezimize gelip e, faydalanmaya başlamış bebeklerimizden bir tanesi. Bu bebeğimizde de aşırı derecede şiddetli yetersiz beslenme sorunu var. E, derneğimiz tarafından Her ay düzenli olarak gıda paketleri verilerekten bunların e, kilo almasını sağlamış oluyoruz. Şu an geçen aydan bir ay içerisinde bu bebeğimiz yaklaşık olarak beş yüz gram e, kilo aldı. Yani yaklaşık olarak dört buçuk kilo ağırlığında.
يعني تمام.
E, şehr, kabul şehr kem kilo?
Elbiseleriyle.
ثلاثة فاصلة ثمانية، ثلاثة وثمانمية.
Yani geçen ayda üç kilo sekiz yüz gram olduğunu söyledi doktorumuz. Yani şu an çocuk elbiseleriyle birlikte yaklaşık olarak dört buçuk kilo geliyor. Yani elhamdülillah verdiğimiz yiyecekler, gıdalar çocuğa fayda sağlamış. Allah'tan bu e, çocuğumuza acil şifalar vermesini ve değerli bağışçılarımızdan devamlı olarak destek sağlamalarını isteriz. Yani şu an merkezimizin içerisinde aynı bağış olarak teslim aldığımız e, hurmalar var. Burada e, mamalarımız var. Şuradan
ما ما
sıfır. Yani şu an buradaki merkezimizde raflarımız boşaldı. Günlük olarak çocuklara dağıtıldığından dolayı şu an e, birçok eksiğimiz var. Şu şey
هلا الآن نقوم بتقديم نحن السلة الغذائية للأم.
Yani şu an anneye verilen gıda paketi üzerinden konuşuyoruz.
تعتمد على الحليب كامل الدسم
Yani şu an tam yağlı süt tozu veriliyor anneye.
آه. ومادة سكرية، ممكن التمر،
Yani şekerli olarak da hurmadan çikolata veriliyor.
الشوكولاتة. آه هذا للطفل، غذاء للطفل مكمل
Ya bu, bu da çocuğa verilen işte e, pirinç unundan yapılacak.
فوق الست شهور هذا.
E, yani altı aylık, altı aylıktan büyük çocuklara verilmek üzere hazırlanacak e, mama.
آه عندنا حليب الأطفال مخصص للرضع لحالات خاصة معينة.
Yani yani bu da doktorun e, özel reçetesiyle gelip özel işte birinci ve ikinci numaralı e, bebeklere verilecek mamalar, özel mamalar.
نمرة إيكي واحد ما عندنا،
Yani bir, bir numara şu an yok diyor elimizde. Şu an iki numara elimizde kaldı diyor.
هذا لحالات سوء التغذية واللي عنده أمراض معينة.
Yani aşırı derecede şiddetli yetersiz beslenme sorunu olan çocuklara bunlar veriliyor. Ve burada bisküvi, bisküvi, bisküvimiz az bir şekilde kalmış. Yani şu an e, merkezimizde depomuz bo- boşalmış durumda e, Müslümanlar.
Diğer hastanelerde de sadece reçete yazıyorlar, e, malzeme vermiyorlar.
Yani evet, doktorumuzun biz önceden konuştuğumuz üzerine burada birçok anne bebek bakım merkezi var ama o bebek bakım merkezlerinde çocuklara veya anneye verilen bir gıda yok. Onların sadece hastalığı tespit edip bize yönlendiriyorlar. Ve şu an burada aşırı derecede bir birikim, yani yoğunluk var. Bundan dolayı derneğimiz olsun, bize destek veren Endülüs, Gebze Endülüs Derneği'ne teşekkür ederiz. Ve onlardan yine yardımlarını bekliyoruz. Bize derneğimizin bu depomuzu inşallah doldururlar.